Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık konserve turşu yapacağım. Böyle göstereyim. Domateslerimiz, şöyle salatalıklarımız, sarımsak, böyle 5 diş sarımsak kullanacağım. Benim sarımsaklarım iri. Şöyle acı biberlerimiz var. Bunları da biraz böyle katacağım arasına. Ve bir demet maydanozumuz. İlkin domateslerimizi bir tencereye şöyle kabuğunu soyup doğruyoruz. Şöyle kabuklarını ben soyuyorum. Birkaç delik açıp böyle bırakıyoruz. Doğramayacağım çünkü doğrarsam çok acı yapacak ve bu sebepten şöyle onları böyle olduğu gibi koyuyorum. Şimdi de salatalıklarımızı doğruyoruz. Şöyle zaten yıkamıştım. Temiz yani. Salatalıklarımızı bir kaba böyle halka şeklinde doğruyoruz. Biz Eylül ayındayız ve Eylül ayında böyle salatalıkları buldum. Şaşırdım. Normalde bu zamanda bulunmaz. Şu şekil doğruyoruz. Domateslerimizi doğradık. Şöyle acı biberlerimizi de böyle içine kattık. Sarımsağımız, 2 kaşık kaya tuzu, Bir kaşık toz şeker. 2 klasik bardakta elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 1 su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da olur. Şimdi ateşe alıyoruz. 1-2 taşım kaynayacak. Ateşten alacağız. Karıştırıyoruz. İsterseniz tadına bakabilirsiniz. Tuzunu ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı böyle dolu değil. Limon tuzu kullanıyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Damak zevkinize göre tadına tuzuna bakarsınız. Ona göre ayarlarsınız. Yani tadına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kaynama gelecek ve 4 dakika sonra ateşten alacağım. Bu arada maydanozumuzu da doğruyoruz. Evet, maydanozumuzu da doğradık. Şöyle bir tabağa alıyoruz. Kaynama geldi. Ateşten alıyorum artık. Ateşten aldıktan sonra şöyle doğradığımız salatalıkları ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ben salatalıkları biraz bol tuttum. Siz isterseniz daha az da atabilirsiniz. Bir güzel karıştırdıktan sonra en son maydanozumuzu ekliyoruz. Ve kavanozluyoruz. Kavanozlarımı böyle kaynar sudan geçiriyorum.
Ve kapaklarımızı da böyle kaynattıktan sonra ateşten alıyorum. Şimdi daha böyle kaynarken kavanozluyoruz. Hem suyundan hem sebzesinden kullanıyoruz. Kenara alıyorum. 2, 3. Suyundan da koyuyoruz. Daha bunların üstünü tamamlayacağım. Şimdi suyunu da tamamlıyoruz. Evet. Şimdi kapaklarını kapatmadan önce şöyle etrafını temizliyoruz. Kapağın güzel kapanması için bunu yapıyoruz, bu işlemi. Şöyle etrafındaki yağı suyu alıyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Şöyle iki çeviriyoruz ve sıkıyoruz.
Kapağın kapandığından emin olun. Gerçi ben emin olmak için şöyle ters çeviriyorum. Yanlardan sızdırma varsa kaçırıyor demektir. İyice sıktım gördüğünüz gibi. Şu şekil. Evet. Arkadaşlar siz bunu soğuduktan sonra ertesi gün açıp yiyebilirsiniz. Böyle çok pratik. Hemen ertesi günü karışık konserve turşumuzu açıyoruz ve tadına bakıyoruz. Konservemizi açtık. Gördüğünüz gibi görüntüsü çok güzel. Şimdi de tadına bakıyoruz. Nasıl gelmiş? Muhteşem gelmiş arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Evinizde çok kolay yapabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.